Evet dostlar, merhabalar. Bugün birleri konuşacağız ve birlerin avantajı ve dezavantajı ile seri bitiyor. Daha sonra kanatlar, benzeşen, ayrışan yönleri inşallah konuşacağız. Birler. Birler işi hem süreç olarak hem de sonuç olarak tam ve gereğince yapmaya çalışan bir yapıdır. Bir sorumluluk almışlarsa yapabileceğine kanaat getirdiği içindir. Ve bunu sonuçlandırmak için gereken her şeyi yaparlar. Yani birler bir işi laf olsun diye ben yapayım diye öne atlamazlar. Eğer bir iş yapmak istiyorsa bir tip 1 mutlaka bu işte biliyordur ve mesai harcamıştır ve süreci ve sonucu aşağı yukarı tahmin edebiliyordur. Akılcı, ciddi, kontrolcü, olaylara duygusal bakma eğiliminde olmayan tiplerdir. Bir iş yapmadan önce onu ciddi olarak planlar ve ölçerler. Akıl süzgecinden geçirirler. Sağlamasını yapabilirler. Uygulanabilir mi? Uygulanamaz mı? Uygulama sürecinde bir aksaklığı var mı diye A'dan Z'ye bunu paramparça yaparlar ve kafada netleştirirler. Sonra işe başlarlar. Bu bir köpek kulübesi olabilir. Yani basit bir şey yaparken bile birler plan program yaparlar. Kuralcı, prensipli ve ölçüdürler. Spontan işleri sevmezler. İş ve etik değerler konusunda standartları yüksektir. İdealisttir. En iyisi neyse onu bulur ve ona ulaşmaya çalışır. Yani bir 3 gibi değildir. Mesela bir 3 standartı yapılacak bir işte süreç veya sonuç olarak çok önemsemeyebilir. Yani işi yapar, birileri mutlu olur. Ama evrensel manada bu iş böyle yapılır mı, yapılmaz mı diye bir üçün çok bunlar gündeminde değildir. Ama bir için standartı, iş nasıl yapılması gerekiyorsa o standartlara ulaşmak için elinden geldiği kadar çabalar. Hata ve kusurları çok önceden sezer bir işte ve bunu çabuk fark eder. Düzeltme yoluna da hemen gider. Detayları çok severler. Çok severler. Hiçbir detayı atlamazlar. Yani eğer bir işi yapmış, işi eksikse veya ondan daha iyi bilen birisi tarafından uyarılmışsa bu onlar için iyi bir şeydir. Yani bunu nefsani anlamda, egosal manada yukarıdan gelen bir ses gibi algılamazlar. Hakikaten o yapacağı veya o dinleyeceği şey onun işini daha iyi yapmasına sebebiyet verecekse teşekkür eder ve onu artık o şekilde yapmaya çalışır. Bundan asla ve asla yüksünmezler. Bir işe odaklanmışsa o iş bitmeden hiçbir şekilde normal hayata dönmek istemezler. İş varken gözü kolay kolay bir şey görmez. Zaten işleri de kolay kolay bitmez. Onların mutlaka yapacak bir işleri vardır. Etik ve ahlaki ilkelere çok önem verirler. Ancak onların etik ve ahlaki kavramları normalden biraz farklıdır.
Şöyle diyelim, bir ücret karşılığı bir yerde bulunmanız gerekiyor ama o gün orada bulunamadınız. Niye? Orası müsait değil. Gideceğiniz yerde inşaat var ve o gün orası tatil edildi. Ama gitmediğiniz halde oranın parası size bir şekilde verilecek. Bir, eğer oraya gidemiyorsanız ve bir bu konuda idareciyse sizi çok alakasız başka bir yerde çağırarak orada 3-5 saati varsa geçirmeniz gereken 3-5 saat boyunca sizi orada tutabilir ve bundan tatmin olur. Der ki biz bu iş için para alıyoruz. Kul hakkı olmasın diye o işe de gidemiyorsak başka bir yerde o kadar saat orada durmamız gereken saat dilimi neyse o kadar saat orada durmamız gerekir diyebilirler. Yani böyle çalışır. O mutludur ama diğerleri der ki yani o işle alakalı bir şey yapmadık ki. Hayır, oradaki zaman dilimini başka bir yerde geçirdik diye mutlu olabilirler. Nasıl ki ikilerin bir sevme sevilme yargıları varsa ve bu konuda repertuarları çok iyiyse ikilerin de iş yapma, proses ve prosedürleri işte o kadar güçlüdür. Otomatiktir. Birler bitmiş olarak kabul edilen bir işte bu işi yaptık, kitabı bastık, bitti, yarın baskıya vereceğiz. Eğer bir burada bir hata fark ederse o hata başkasının fark etmeyeceği veya gözden çok çabuk kaçabilecek olan, göze batmayan bir hata bile olsa bir onu, o kitabı basmaz. Eğer kendisinin yetkisi varsa onu basmak istemez. Ve ciddi olarak kendisine kızar. 3 onu basabilir belki. Hani dikkat etmeyeceğiz, hani olur, matbaa hataları olur deyip geçecek ama 3 arkadaşlar bu şekilde bakamaz. Yine bir tip 3 kafasına yatmayan bir işi yapabilir. Ondan süreç ve sonuçta bir şekilde bir sonuçta gidebilir. Veya başlar başka bir yere çevirebilir. Ama 3 sonuçtan emin olmadığı bir işe yaklaşmaz. Standartların dışında iş yapmayı sevmez ve standartları kendisi oluşturmuştur. Ve nasıl? Bir iş nasıl yapılması gerekiyorsa bunu A'dan Z'ye öğrenmiştir ve ona göre bir iş tutuş şekli belirlemiştir. Öyle kendi kafasına göre değil, bunu bilerek yapmıştır. Birlerin diğer insanlara karşı böyle bir öğretmen, bir geliştirici, bir üstad şeklinde yaklaşımları vardır. Bunu yaparken de yine egolarıyla aslında alakaları yoktur. Yani bunu yaparken hani o iş öyle olmaz derken veya bu işi yanlış yapıyorsun derken veya o yaptığın yer iyi bir yere çıkmayacak derken ve bunu söylerken de yani o yaptığın iş olmaz demez. O öyle olmaz, o öyle çıkmaz, yanlış yapıyorsun derken birisi bana yanlış yaptığım zaman uyarınca nasıl mutlu oluyorsam o da mutlu olacak şeklinde bir uyarıda bulunur. Ancak olay neye gider? Eğer karşı tarafın mizacı bunu anlamaya çok müsait değilse o bu işi Bana müdahale ediyor, bana baskı yapıyor, benim işimi beğenmiyor gibi bir yorumla karşıya çıkabilir ve bu da birleri zaman zaman üzebilir. Birler bir işte bir yöntem bulmuşsa onu yapar. Daha iyi bir yöntem bulmuşsa o yönteme tekrar döner. Bunu yaparken de yine algıları açıktır. Yani burada herhangi birisi akıl verse bile bu konuda tedirgin olmaz. Ve birlerin kafasında müthiş bir standartlar ağı vardır. Bir sunum nasıl yapılır? Bir sunum, bir slide kaç dakikadır? Mesela diyelim ki 30 tane slide var. 30 slide ne kadar sürer? Başkası için çok önemli olmayabilir. Bir 7 için, bir 3 için. Ama 2 başlama ve bitme saatlerini ciddi manada bilir. Ve bunun için çabalar. Ve başlama ve bitiş saatleri birler için aslında önemlidir. Planlamak için çok önemlidir. Eğer çok nefis bir sunum oldu, harika, çizgi ötesi, insanlar bayıldı. Bir der ki planlaması doğru değildi. Hani bir saat sürecekse bir saat sürmeliydi. Bu niye bu kadar uzun sürdü diye kendisine kaynaklanan bir sıkıntı varsa bunu çözmek için çaba sarf edebilir. Ve birlerin standartları evrensel bir standarttır. Yani bir iş nasıl yapılıyorsa o işi çok iyi bilir. Çünkü çalışır. Yine birler bir iş yaparken o iş bitinceye kadar eğlenme, sohbet, laf olsun torba dolsun diye anlamsız gruplar, toplumlar bunlardan özellikle kaçınır ve kapanırlar. O iş bitene kadar onunla meşguldürler. Eğer onu alıkoymaya çalışırsanız gerilirler ve hoşlanmazlar. İş bitince artık siz normal, mutlu bir görebilirsiniz. Yine birler standartları her konuda işle alakalı sabit olduğu için melimalı kalıplarını çok kullanırlar. Bu böyle olmalı, şu şöyle olmalı, ahlaken böyle olmalı, bu olaya böyle bakmalı gibi standartları vardır. Yine bu standartları kendisi uydurmuş değildir. Bunu ciddi araştırmalar sonucunda bulmuşturlar. Böyle iyi bilen bir yapıya, böyle çok net bir yapıya siz alakasız bir standartla gelirseniz veya sizin uydurduğunuz bir standart varsa kendinizce bu iş böyle yapılır gibi üst perdeden konuşuyorsanız veya söylediğiniz veya bulduğunuz çözüm veya iş tutuş şekli çok mantıklı değilse bir bunu dinlemez. Der ki yani bu olmaz. Ama niye olmaz? Çünkü olmaz yani. Hani benim yaptığım işin süresi, başlaması, bitmesi, prosedürü, prosesi, daha önce denenmiş, sonuç alınmış falan. Böyle bir iş senin kişinin de aklına geldi. Ben bunu dinlemem diyebilir. Ha bunu derken de siz biraz diretirseniz bir de biraz sert olarak o işin öyle olmadığını size söyleyebilir. Yanlış bir şey gördüklerinde düzeltme eğilimleri vardır.
Siz bilmediğiniz için değil, sizi eleştirmek için değil, sizi eleştirerek ben daha iyi biliyorum, ben bu işten, ben bu işin piriyim demek için değil. Diyor ki herkes olması gerekeni yaparsa, herkes doğruyu yaparsa, herkes ahlaki olarak, etik olarak, iş ahlakı, iş etiği olarak, bir işin yapılma standartı olarak herkes buna uyarsa dünya diyor daha güzel bir yer olur. İşte ben bunun için karışıyorum diyor. Ve kesinlikle bunu yaparken eğer sağlıksız bir yapı değilse bir bundan tatmin olmuyor. Yani siz küflü mantarsınız, ben yüce bir şahsiyetim, ben her şeyi bilirim diye asla ve asla birileri böyle anlamamak lazım. Böyle yapılar değillerdir ama söyleyiş şekli böyle çok empatik olmayabildiği zamanlarda karşı taraf buna rahatsızlık duyabiliyor. Toplumun kabul ettiği, toplum tarafından kabul edilmiş normları uymayı severler. Niye? Bunlar da denenmiştir ve bunların da sonucunda herhangi bir sıkıntı olma ihtimali yoktur. Hatta geleneksel yapıları varsa, hani kentsel değil de köy kökenli birse oradaki gelenekleri de harmanlayarak daha farklı bir, daha gelenekçi bir tip karşınızda görebilirsiniz. Daha az giyimle meşgul olurlar. Daha fazla böyle imajla alakalı falan zaten dertleri yok. Bu sefer hiç olmaz ve böyle daha paspal bir yapıda görünebilirler. Bire çalıştığınız bir yerde bir bir varsa ona işini nasıl yapması gerektiğini söylemeye gerek yok. Onlar siz söylemeseniz bile, yani 8 saat mesai yapması gerekiyorsa, o iş 8 saatte bitmiyorsa o bir için 11 saat olabilir. O aradaki 3 saat çok önemli değildir. O işi yapar. Bunun için de patronların, amirlerin onlara bir şey demesine gerek yok. Hem iş konusunda, hem ahlak ve etik konusunda, hem de düşünme noktasında standartları o kadar yerleşmiştir ki, bunun kitabını yazacak hale gelmişlerdir ki, ona herhangi bir iş söylendiği zaman olması, yani standart manasında olması gerekenle sizin söylediğinizdeki ara çok açıksa bunu da ciddiye almazlar ve bu iş tutuşu yapmazlar. Yine söylüyorum, genelde duygu dilini kullanmaktan hoşlanmadıkları için, akıl mantık çerçevesinde düşündükleri için, duygu ikinci planda olduğu için birlerin tavırları diğer mizaçlara göre biraz direkt, biraz böyle sert, biraz tepeden inme gibi gelebilir. İşte enneagram amacı da ne? Enneagram amacı bu zaten. Yani siz bir varsa karşınızda ve bunun bir biri dinlemişseniz ve bu bir hakkındaki artı eksi yönleri biliyorsanız, işte bir size bir iş tutuş şekli önerdiği zaman bu konuda rahatsız olmamanız gerekiyor ki ben mesela olmam. Ben mesela bir bana Bire sorarım, buna iş nasıl yapılır derim. O bana anlatır uzun uzun. Ha derim ki çok uzun olmasın. Hani biraz daha özet geçebilir misin derim. Evet, bir özet geçer. Ben onu alır ve dinlerim. Bunu yaparken de üstad sen nesin ya? Sokrates misin? Aristo musun? Sen bizim 5. üstadımızsın dediği zaman bunu ciddiye almaz. Niye? O normaldir zaten. O bilinmesi gereken bir şeyi biliyordur ve bilmeyene anlatmıştır ve konuyu kapatmıştır dedik efendim. Burada da birleri bitirelim. İnşallah birlerin dezavantajlarıyla beraber önümüzdeki videodan sonra bütün seri tamamlanmış oluyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olursanız mutlu oluruz. Yayarsanız, paylaşırsanız seviniriz. Yorum kısmında mailimi de vermiştim orada. Özel sıkıntı sorunlar varsa da bunları konuşabiliriz. Yani amacımız bunu biraz daha konuşulabilir hale gelmesi, insanların birbirini anlaması ve tanıması. Herkesin benim yaptığım doğrudan ziyade karşı taraf niye yapıyor bunu, onun motivasyonu ne, bunları da anlamak lazım diye düşünüyoruz. Teşekkürler efendim. Görüşmek üzere.